Arkadaşlar, e, Atmaca Dedektör'den ben Muharrem. Evet sevgili arkadaşlar, burada e, bir sefer daha gelmiştik. Burada e, bir tane mahzenimiz vardı. E, şimdi önceki e, video hazırladığım videolarda zaten onu gösterdiydim. Burada üç dört tane e, mahzen vardı yani. Açılmış olan da var, açılmamış olan da var. Şimdi biz bu e, yani mahzenin esasen az ileridendi, yani girişi az ileridendi. Ama buradan buradan bir kato ile buradan e, buradan bir yeşilleme olunca buradan tekrar yani bu ileriye doğru zaten gidiyor. Ben bunu alan taramayla da yani gitti e, yere kadar, ama burada şimdi bir inşaat alanı var. Yani burada inşaat alanı olduğu için arkadaşlar şimdi oradan e, çekim yapamayacağız ama biz şimdi e, evvela mahzenin içerisine S P T X iki üç D dedektörümüzle arkadaşlar bir gezeceğiz. Şimdi mahzenin içerisine gire, e, gireceğiz. E, şu anda girişte biraz buradan dar, yani şu kayalar kalkması lazım ama bir şey edip zaten içeri giriliyor. Şimdi içeriye bir girelim bakalım. İçeriye herhangi bir bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Bir şey var mı? E, videoyu sonlandırma istersen abi. Videoyu sonlandırma. Şöyle seyirle kalın arkadaşlar. Şöyle göster Hüseyin abi.
Görüyor.
Yani şuraya toprak toprak akmış abi. İşi versene bana. <clears throat> Tamam Hüseyin abi, şu anda işi tutabilirsin.
Dur. Anam anam.
Şöyle biraz daha gel abi. Böyle toprak falan dökülüyor.
Evet. Bırak. Bir dakika. Hah.
Tamam. Şöyle ben hemen dedektörü bir açayım abi. Şöyle biraz daha geriye gidelim, dikkat edin.
Sen oraya bak. Ben de buranın girişini çekeyim.
Tamam.
Böyle görünsün. Bu daha ileriden doğru geliyordu. Yukarıdan kapanmış.
Şöyle şu araları bir şey yapalım bakalım abi. Şöyle işi tam net tut şu tarafta abi. Bunları buraya kim bırakmış abi?
O, onlar,
Kapkancı abi.
öyle bırak.
Şöyle bakır makır. Şöyle dursun abi. Tamam. Şöyle atalım. Abi versene bana bir işi.
Yarası var o.
Ha?
Yarası var burada.
Ha, şu değil mi?
Evet. Bırak bırak.
Bak görünüyor mu?
Dokunma.
Tamam abi, ver şunu.
Kamerayı al.
Ha, bir tane daha var burada ya.
Ee, var var. var.
Evet, yarasalar var. Şimdi bakın arkadaşlar, burada yine burası dolgu. Yani burası devam ediyor böyle ileriye doğru. Ee, ileriye biraz daha genişliyor. Biz e, üstten bu hem alan taramayla olsun hem görüntülemelerle olsun üstten biraz daha genişleme yapıyor ileriye doğru. Şimdi burası temiz yani. Burada şu kapkanca kapkanca vardı ama neyin nesi, onlar herhalde buraya bunlar bıraktıydı yani. Şu kamerayı al abi tekrarsan.
Ver.
Şu elle şeyi işi de al abi. Böyle yavaş yavaş geriye doğru çık abi sen. Tamam. Neyse o şunlara şey yapıyor. Ne atmışlar ya?
Orada teneke var. Teneke mi dün?
Bakalım bir temizleyelim onu abi de icabında burada üstten bir çekim yapacağız abi.
Tamam.
Evet, şuraya bir atalım şimdi. Yani doldurmuştur ya.
Burası çökmüş yukarısı.
Yani şurada da bir tane öyle bir ötüyor şuna ki. Şurada bir ufak metal, metal parçası var. Tamam Hüseyin abi biraz daha geri şey yap. Şimdi Hüseyin abi şu karşıya geç de beni bir göster. Şimdi benim boy bir yetmiş. Beni görünüyorum da.
Evet.
Burası bir yetmiş. Şu alana bir ufak bombe yapılmış. Bir saniye. Burası zeminle bir altmış civarında. on santim düşsek onu bir altmış civarında yani, ama şurası daha şey. Burası benim boyumdan bir yetmişten yani ortalama bir altmış bir yetmiş arası bir bir boşluğu var buranın arkadaşlar. Buraya şimdi e, gradometremiz var. E, üç D sistemimiz var ayrıca. Bunu üçten bir bunu deneyeceğiz. Camında burada bir metalda bırakabiliriz yani. Yani metalsiz de çekeriz, metalli de çekebiliriz yani. Şimdi aslında şunları bize abi şunu şunu hazır atmış buraya bu.
O çekim için attı herhalde.
Çek he.
Çekim için atıldı.
Bir saniye ya bunu ta ileri bir saniye abi. Şöyle şey, şey yap bakalım. Şöyle biraz daha geri git abisi. Burası ne kadara? Bir buçuk diyelim onu.
Bir buçuktan fazla.
He? Bir buçuktan fazla.
Bir fazla.
Bir, bir altmış yani.
<clears throat>
Bir altmış. Evet, bir altmış diyelim onu. Şimdi bunu buraya yapsak ne olur?
O, bu, orada oraya yap, oraya.
Nereye?
Olduğun yere.
Daha ileriye mi abi?
Yok, aynı yerine koy oraya da.
Ama bu çok... Ha, şuraya mı diyorsun?
Ha.
Ha, bir yer olsun abi şu.
Ha.
Şu elektriği versin. Bu nedir ya? Lan ne koymuşlar arkadaş ya?
Çivi yok.
Neyse onu ayrı ayrı şey yaparız onu ya.
Hı.
Tamam abi çıkalım da.
Durdurayım.
Bir saniye döndür abi. Şuraya çıkışı gösterdim mi abi?
Gösterdim. Oraya çektim ya.
Tamam.
Çektim böyle.
Şöyle çek de bir şey yaparsın.
Ha, çıkarken de çekeyim.
Tamam abi, sonlandırabilirsin. Bir gelme Hüseyin abi, sonlandır. Arkadaşlar Atmaca Dedektör'den ben Muharrem. Şimdi değerli arkadaşlar, az evvel girdiğimiz mahzene şu anda, şimdi burası biraz yığma. Tam şuradan girişi var. Onu da tam videonun sonunda tekrar gösterelim. Şimdi bir çekim alabilmemiz için burası düzgün. Zaten dolgu şu dibe kadar geliyor. Yani boş alan buradan ötesi dolgu şeklinde. Yani boş ama dolgu şekilde. Şimdi biz buraya ileriye doğru bir on on atım yapacağız yani. on sinyal atacağız. Yani şurada zaten işaretleri koyduk. Yani şuradan başlayacağım ileriye doğru kırk beşlik başlığımızdan aynı şekilde burada son, sonlandıracağız onu. Şimdi bizim altta da işte bakır şeylerimiz var. Yani videoda içeriye girdiğimiz zaman zaten gördünüz onu. Şimdi o ebatları oraya koyduk. Zaten bir altmış civarında bir şeyimiz var. Ee, içeride bir boşluk şeyimiz var. Bakalım bunu görüntülemede yani boşlukta sinyali emecek mi yoksa metali de yakalayacak mı? Boşluğu zaten hayli hayli yakalar. E, neyse şimdi e, biz çekimimize başlayalım. Şimdi programımız hazır.
Az daha geriye gel. Geri ha.
Ha, bir, bir şey daha geriden alalım.
Evet, tamam.
Tamam. Şöyle bir sıfırlamamızı daha yapalım. Evet, Bismillah diyelim, başlayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ilk sıramızı gittik. Şimdi ikinci sıramızı atacağız. on sinyali attık yani.
Yolun ortaya biraz.
Yine bir sıfırlama daha yapalım.
Yolun ortaya doğru gidiyorsun.
Şimdi şu ara değil mi şu anda? Evet, tamam.
Doğru değil mi? Yanlış mısın ha?
Evet. Az daha geriye. Ha.
Tamam.
O yanda bir sıra kalacak sadece. Ona göre git.
Tamam, bir sıra gideceğiz. Tamam, anladım bir sıra. Şöyle biraz daha yanaştırayım. Şimdi son sıramız anladığım kadar.
Geriye.
Tam birden bir sıra daha atayım mı?
Evet.
Tamam.
Geri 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 ha.
Şimdi bir sıra daha atacağız da.
Aha. Geriye gel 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 gel. O bir. Ha.
Tamam, dur bakalım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi e, gradyometremizde burada dediğim gibi mahzene e, burada size zaten e, gösterdim bu mahzeni. Şimdi mahzenin e, buraya kadar geliyor. Buradan sonrası dolgu zaten. Şimdi biz e, şu alanda, tam şu alanda değil mi? Şurası mıydı?
Az daha yukarı gel.
Az daha yukarı. Şu alan, he, tam şu alanda ölçüm yaparak tam şu alanda metalleri koyduk.
Ha orada.
Şimdi biz buraya ileriye doğru on sinyal atarak üç D çekimi yapacağız şimdi. Ee,
Bir dışarıda kalibrasyon ayarını yap onun bir sefer, ondan sonra buraya gir.
tamam, şu anda hazır mı şey?
Evet hazır.
Tamam, hazırsa sıkıntı yok şu anda, tamam.
Tamam.
Şu anda ileriye doğru on sinyal atacağız. Yalnız radyometrelerde otuz santimde bir atıyoruz. Zikzakla mı ayarlamıştık onu? Zikzak. E, gideceğiz. Aynı şekilde geriye gelerek e, zikzak şekilde bu e, buranın görünümünü alacağız. Bakalım nasıl bir görünüm verecek bize.
Dik tut da.
Hı?
Bunu dik tutsana. Az daha yamuk yamuk dik tutacaksın onu.
Şu anda son at gelelim onu. Evet. Son attığımızı attık. Şimdi şöyle gel abi şey e, bilgisayara gel. Evet, dur dur bakalım. Tamam. Ben bir geleyim bilgisayara. Şimdi bilgisayara göster.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda bizim orada tam e, yo, yo, onlara basma bir saniye.
Ayarlamaya geçiyoruz.
Şöyle şey yap. E, iptal de. Yo, yo. He, oradan iptal de aşağıdan.
Ha, buradan da olur herhalde ki.
Tamam, olur oradan da.
Evet.
Bakın arkadaşlar, şöyle ben göstereyim. Bakın mahzenimiz zaten geniş. üç tane orada metalimiz vardı ama üçünü de ayrı ayrı orada şey yaptı. Bir derinlik oradan şey yapsana. Şuradan gir.
Mile giriyoruz.
Fark etme, boşlukta milde bakıyoruz. Hatta bunun çok enteresan, tam boşluk içerisinde metalleri kaç verir?
üç otuz dokuz.
Kaç?
üç otuz dokuz.
Zaten o civarda demiştik onu, üç buçuk civarında.
Boşluk bir yirmi beş tavan.
Evet arkadaşlar, şimdi havada burada yağdı. Dediğim gibi yani burada kırk beşlik baş, başlıktan şöyle net gösterelim onu. Şu anda biz yani şu mahzenin altına şöyle diyeyim. Yani şu çekimi yaptığımız alan zaten mahzenimiz şurada göstereyim. Zaten mahzenimize buradan girmiştik yani hatırlarsınız. Buradan girmiştik. Buradan şimdi şöyle geliyor şu şekilde. Şu alanı kırk beşlik başta çektik. İşte üç buçuk civarında tahminimiz yani. İşte orada bakır olsun üç, üç parça metalimiz vardı. Böyle yan yana koyduk ama hepsini de böyle ayrı ayrı çok güzel bir şekilde burada hem metal algısı da burada bize yaptı, hem boşluğu da çok harikulade bize burada verdi arkadaşlar. Evet değerli dostlar, diğer videolara görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.